Aynen kanka, boş ver ya. Giden gitmiştir, gitti gün bitmiş. O gitti zaman zaten şey yaptı. Aynen ya, zaten tükendi. Kusura bakma kanka ya.
Çok sık karşılaştığım bir durum. Yok, bir şey olmadı. Bence biz seninle beden diliyle konuşalım.
İşte bir alışverişe çık. Ya Rabbi şükür. Kızım ne yapıyorsun sen? Hayır, insanlıktan lamalığa terfi ettiysen söyle de bir daha maskeyle gelelim. Ayıptır ya. Yaşından başından utan. İnsan konuşurken ağzındaki tükürüğe sahip çıkamaz mı? Bir daha olmasın.
Ağzının yaylarını sikeyim oğlum. Git bir sanayiye yaptır şu ağzını. Sikeceğim ağzının yayını. Yavşak. Yıkadın mı oğlum suratını? At yarrağı.
Konuştuğum kişinin tükrüğü yüzüme gelse. Bende acayip refleks var, yüzüme gelmeden yakalarım. Alt üstü tükürük ya, bir şey olmaz. Ya bir şey olmaz. Bazı insanlar var, sırf öyle bir şey olduğunda ya Rabbi şükür diyor. Başka türlü şükür aklına gelmiyor.
Sabah sabah tam kahvaltı yapmak üzereyken bu başlığı okumak da midemi bulandırdı. Neyse.
Ya Rabbi şükür.
Kusabilirsin istersen. Yüzüme diyorum, kus istersen.
Genellikle o kişi ben oluyorum. Ve çok heyecanlı anlatırım bir olayı. Ve bazı şeylere dilim dönmediği için bayağı böyle <laughs> arkadaşlarım fazla bozuntuya vermiyor. Yabancı birine de bu kadar heyecanlı anlatmıyor. Sorun yok.
Evet arkadaşlar, bu olay bende çok yaşanıyor. Yani bende derken mağdur olan kısım ben oluyorum.
Neyi mağdur oğlum?
İşte şu gördüğünüz eşek sayesinde. Konuşsana bir şey.
Eşek mi?
Evet.
Sana buradan sövmeyeceğim. Burayı kapattıktan sonra.
Bol tükürüklü oldu.
Bir kere konuştuğum kişinin tükürüğü suratıma gelse önce bir tane peçete alırım şuradan. Silerim. Sonra o şey der. Abi pardon, özür dilerim, çok yanlış oldu ya falan filan der. Ama belki şöyle de bakabilirim. O da fark.
Bu konuda yine düşünceliğimi konuşturuyorum. Sürekli geyik yaptığım bir insansa dalga geçerek ona söylüyorum. Çekineceğini düşündüğüm bir insansa tepki vermiyorum. Sevmediğim bir insansa doğduğuna pişman ederim. <laughs>
Bu kişi eğer kankamsa onu orada böyle saçından tutar, oradan oraya vururum. Ama hoşlandığım kişi ise sesim çıkmaz. Hoşlanıyoruz sonuçta.
Eğer konuştuğun kişi yakın arkadaşınsa bozuntuya vermemeye çalışıyorsun. Hafiften şöyle. Ama sevmediğin, tanımadığın biri ise şöyle bir yapıveriyorsun. Karşıdaki anlıyor.
Ne kadar da ayıp, çok ayıp. Ben de bazen sevmediğim insanlarla konuşurken bilerek tükürüyorum. Konuşmayın kardeşim. Bir daha konuşma diye yapıyor. Yüzsüzsün, hala gelip konuşuyorsun. E tabi alıştım, böyle yüz yıkamak daha <laughs> güzel oluyor değil mi?
Biz geçen Merve'lerle de gelmiştik buraya. İşte Caddebostan güzel ya. Ben çok Aşkım kus.
Kussaydın ya. Ha? Nasıl? İyi mi? Şuraya da bir tükürsene ya. Hadi.
Bu benim başıma çok geliyor ya. Dişlerim bir tık yamuk olduğu için konuşmakta biraz zorluk çekiyorum da ben. Alıştılar ama artık ya. Tüküre tüküre konuşun üstüne basa basa. Yeni uyandım yeni. Sesim ondan böyle.
O da olabilir. Ya biraz daha tükürsen yani gözlükten hiçbir şey göremeyeceksin.
Oo selamünaleyküm kardeşim. Oo aleyküm selam, aleyküm selam. Eyvallah kardeşim. Allah razı olsun. Abdestsizdim. Teşekkür ederim. Namaza gidebilirim artık. İyi günler.
Ayıp ya. Adam ki burada konuşmaya gelecek, sen tükürüyorsun üstüme. Özür dileme meleme yok. Bana ne?
Kim yaptı bu omleti? Hayır, omlet yemişsin belli. Ağzıma geldi ve baharatı fazla. Bunu senin eski sevgilin yapardı bu şekilde. Anlatmıştın sen bana. Fazla baharatlı yapıyor diye. Aldatıyor musun lan beni? Omletlere ağlıyor, susar mısın?
Yok, fake yok.
Yalarım.
Bundan bir 5 sene önce kadar arkadaşım karşımda çubuk kraker yiyor. Hararetli hararetli bir şey anlatıyor bana. Sizin ağzından çıkan tükürük parçası çubuk krakerle beraber sen gel dudağıma yapış. Lak diye düştü buraya. Sonra eve geldim, ben orayı diş macunuyla fırçalamıştım.
Evet kanka. Tamam. Bence de. Yani. Evet. Bir dakika. Sıçtın. Sıçtın geri zekalı. Tamam sen devam et.
Tamam. Çok komiktin tonton. Yarabbim şükür. Bugün de tertemiz oldum sayende kanka. Çok sağ ol. De tuntan ya. Lama mı demeye çalışıyorsun sen bana? Ayıpsın kanka, hiç öyle der miyim? Lamasın.
Ay biliyorum onu. Ben ona var ya nasıl güldüm nasıl. Az oldu ya. Daha çok az tükürdüm. Biraz daha tükür. Balgam falan çıkar. Kus kafama. Kafama kus.
E kanka seni dinliyorum. Ha. <clears throat> Niyet ettim Allah rızası için gusül abdesti almaya. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Murat abi. Abi. Ah. Konuşurken tükürük geliyor ya. Onu şey yapıyordu.
Bir an gözümde ilkokul canlandı ya. İlkokul hocamızın adı İhsan Şahin. Hatta biz ona İhsan diyemiyorduk, insan diyorduk. Neyse, çok sevdiğimiz bir hocamızdı. Ama ve lakin her ders bize abdest aldırırdı ya. 90 kişilik sınıfta herkesi teker teker böyle tu fu.
Öyle kardeşim ya. <laughs> Ne yapalım? Senin amına koyayım ben ya. Ya konuşmayı da bilmiyorsun ki ya. Allah senin belanı versin. Orospu çocuğu. Buna karşı sanki bilerek mi tükürdüm ya?